El salla.
Merhaba. Çocuklar, biz burada gidiyoruz.
Kamerayı elleme.
Bu ne? İdi krema. Ya çok kek mi yapıyorduk? Puding mi? Ha?
Puding.
Ne bu diye? Ha? Korku döküyoruz, sonra karıştırıyoruz, sonra içine koyuyoruz. İdi. Anladın mı? Sonra da süt koyuyoruz. Bir kaşık.
Evet, süt koyacağız. Şimdi kap alayım ben. Çekil bakalım.
Kap al.
<laughs> Ya da şurada dur. Ben hemen kap alayım.
Bunu çektim. Ama ben dökeceğim İdil sütü.
Tamam.
Ama azıcık dökeceğim.
İlk önce
Bakın.
3,5 su bardağı.
Evet. Ben de burada
Dur bir dakika, bir dakika.
Böyle bir su ekleyeceğiz bebe. Sonra bebe su döküyoruz.
Hayır. Süt.
Süt döküyoruz arkadaşlar. Ben dökeceğim.
Dur bir dakika dolsun.
Tamam, doldu mu? Hayır.
Dök bakalım. Bir. Dök yavaş. Bir.
Bir. İki.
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 Komik yaptık. İki. Üç.
Bir dakika. Üç.
Ben dökeceğim.
Arkadaşlar, annemin telefonu çaldığı için videoyu kesmek zorunda kaldım. Ama yapılışı o sütü döktükten sonra 3 dakika karıştırıyorsunuz ve tabaklara koyup servis edebiliyorsunuz. Yoğunlaşana kadar 3-5 dakika karıştırmanız gerekiyor. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.